Bugün esnaflara salça olacak. <laughs> Selamünaleyküm.
Sana. Kimsin sen?
Kesebilir miyim?
Hayır kesemez. Çünkü arıyor musun?
Merhaba.
Merhaba.
Döner yiyeceğim de.
Arkadaş sen ne arıyorsun? Hayır.
Döner yiyeceğim. Burası yasak kardeş.
Nasıl yasak?
Döner yiyeceksen ben sana vereyim.
Ben alırım abi, sen zahmet etme.
Allah Allah. Kesmeyi de bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ama buraya yasak ama. Sen girme yanlış.
Ekmeğin nerede?
Ne ekmeği?
Ekmek.
Geliyor.
Al. Allah Allah. Kardeş sen kimsin ya?
Güzel oldu mu?
Oldu da sen kimsin?
Bu iyi mi?
İyi. Bak. Hayır. Lan bak sen ne yapıyorsun? Hayır ne yapmaya çalışıyorsun?
Bir tane alabilir miyim abi?
Müşteri kardeşim ya.
Usta o, o müşteri ne yapıyor? Müşteri saniyesi yapsın ya.
Cebine koydu.
Aa! Neden bunu söyledin şu anda ya?
Anla.
Ya al abi o zaman koy geri.
Ya kardeşim dur.
Al abi geri koy.
Sen geç otur bir sana yenisine bak. Sen müşterisin kardeş böyle olmaz.
Ben biraz hastayım.
Ya hastasın da geç otur ben sana.
Kusura bakmayın. Ben biraz hastayım, kusura bakmayın.
Geç otur sen ha. Ha, tamam. Böyle hastalık olmaz ki. Bu nasıl bir hastalık? Yemek hastalığı mı?
Yok ben hastayım.
Ya yemek hastası mı?
Yok hasta.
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 Ne hastası?
Hasta.
Tamam hasta hadi göze yemeğini kardeşim. Yok.
Komik mi kanka? Hastayım ben.
Allah Allah Allah. Abi burada yok. Senin işin iyiymiş valla.
Ama hastayım ben.
E tamam da ne hastası? Yemek hastası.
Yok hasta, direkt hasta.
Tamam sen yemeğini
Komik mi?
Yemeği de kalktı.
sen
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Bana bir ayran daha versene ya.
Bu senin mi? Orada duruyordu, ben aldım.
orada duruyor değil mi? Orada duran herkesin.
Ah. Bismillah dedin mi?
Unuttum ya.
Yatacak yerin yok. Bismillah.